Sevgili minnoşlar, gençler ve genç kalanlar. Eylül ayı favorilerime hoş geldiniz. Madem sonbaharın en güzel ayı Eylül'ün favorilerini çekiyoruz, o zaman dedim ki böyle mürdümlü, morlu, hafif soluk bir makyaj yapayım size. Normalde bu kadar makyaj yapmıyorum genelde videoları çekerken ama bu sefer bugün bir içimden geldi, bilmiyorum. Böyle bir morlu morlu makyaj yapayım dedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ayrıca makyajı görmek isterseniz kanalda lütfen aşağıya yazın. Sonbahar makyajı olarak yapabilirim bu makyajı. Hatta makyajımdaki birkaç tane ürün bu ay zaten favorilerimde. Şimdi onları da anlatacağım size. Bu arada Eylül ayı benim için özel bir ay tabii ki. Çünkü ben doğdum ve böyle bütün bir ay boyunca inanılmaz bir şekilde etrafımdakiler tarafından şımartıldım. Hediyeler aldım. Doğum günlerini ayrı ayrı insanlarla kutladım. Yani mükemmel bir aydı benim için Eylül. Şimdi favorilere geçelim. Bir saniye, favorilere geçmiyorum. Hemen kısa bir teşekkür edeceğim size çünkü. Snapchat takipçilerime özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben hayatımda hiç bu kadar fazla kişiden doğum günü mesajı, doğum günü kutlaması almamıştım. İnanılmaz mutlu ettiniz beni gerçekten. Çok çok hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Zaten cevap da yazdım hepinize ama ay peki sesimin ergen gibi çatlaması? Cevap. Cevap yazdım hepinize. O yüzden bir kere de buradan teşekkür etmek istedim hepinize. Çok sağ olun. Çok mutlu ettiniz beni. O zaman hemen favorilere geçiyorum. Genelde videonun ortasında ya da sonuna doğru saklıyorum en favorimi böyle o ayın. Ama bu sefer o kadar sabırsızlandım ki şunu en başa koymak istedim. The Balm'ın Meet Matte Trimony isimli paletine bayıldım. Bütün bir ay sadece bununla makyaj yaptım ki benim biliyorsunuzdur Too Faced'in Natural Matte paletinin üzerine tanımam ama Dali al hayatım.
Gel. Hadi.
Palete geri dönüyorum. Ne demiştim? Too Faced'in Natural Matte paleti benim en sevdiğim paletimdi ama bu yani kalıcılıkta hala Too Faced'in paletini bayılıyorum. O ayrı bir şey ama bunun renkleri, tüm böyle ihtiyacınız olan mat renklerin hepsini bir tane palete toplamışlar ve muhteşem. Gerçekten çok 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 beğendim. Ben de bunu bayram indirimine almıştım. İçindeki renklerden benim en favorim şu Matte Kumar ve Matte Moskowitz isimli biri çok koyu mürdüm. Bir tanesi de böyle çok güzel bir bordo far oldu. Bordo farları çok seviyorum ben gerçekten ve onun böyle çok güzel matını, pigmentlisini, böyle kremsi yapıdasını bulmak çok zor oluyor. Bu bir nebze olsun benim ihtiyacımı karşıladı ve bütün böyle hafif smoke yaptığım makyajlarda o böyle alanı güzel bir gölge yapmak için, ısıtmak için bunu kullandım ve çok memnun kaldım her şeyden. Şunu bazen tek başına kullandım. Matte Evans isimli farı. Bunu indirimde galiba 35 ya da 40 liraya aldım. Tam hatırlamıyorum ama normal fiyatı herhalde 80 lira civarında. Ama mat bir far paleti yatırım yapmak istiyorsanız %100 buna yatırım yapabilirsiniz. Çok memnun kalacaksınız. Kesinlikle bayıldım. Geçen ayki alışveriş videolarımdan biliyorsunuzdur. Chanel'in bu pudrasını aldığımı ve o zaman da böyle beğendiğimi söylemiştim. Açıkçası evladiyelik bir pudra. Ben bunu yani kaç senede bitiririm bilmiyorum gerçekten. Hani tarihi geçene kadar kullanacağım ama Muhteşem bir pudra. Yani bunu aslında ben birkaç ay önce aldım. Ama böyle hani Chanel bir ürünü önermek için birazcık bekledim açıkçası. Çünkü yani 180 lira bu. Yani Chanel için aslında yine çok aşırı pahalı değil. Ben çok daha astronomik bir fiyat beklemiştim bundan. Ama o kadar da yani Chanel için o kadar pahalı değil. Ama yine de Chanel olduğu için birazcık beklemek istedim. Yani bunu da bu birkaç ay boyunca her gün yüzümdeki T bölgesini sabitlemek için kullandım. Muhteşem bir ürün. Hakikaten çok güzel. Yani Make Up For Ever'ın transparan pudrası da vardı ama onun yüzünüzdeki yağlanmayı kontrolü biraz daha az oluyor diyebilirim. Ama bununkisi yağlanmayı kontrol ediyor. Gözeneklerin görünümünü inanılmaz azaltıyor. İpek gibi bir görüntü bırakıyor. Hiç böyle pudra pudra yüzünüz böyle sanki delice makyaj yapmışsınız gibi durmuyor. O yüzden buna bayıldım. Yani paraya kıyacağım Cansu. Güzel de bir sabitleme pudrası istiyorum ve böyle yüzümde kalıp gibi durmasını istiyorum diyorsanız buna kesinlikle bu yatırım yapabilirsiniz. Ben bunu Görkem Karman'ın çok eski blog postlarından görmüştüm ve aslında ben bunu almak için bekliyordum. Douglas'ın, artık kapanıyor Douglas ama olsun, indiriminden aldım ben bunu. Yani uzun zamandır böyle bekleme listemde. Hani ne zaman paraya kıysam dediğim bir üründü. Sonunda kıydım ve çok çok memnun kaldım. Kesinlikle %100 öneriyorum. Diğer bir favorim dudağımda görmüş olduğunuz bu soluk morumsu ruj. Normalde ben bu kadar soluk bir ruj tercih etmem aslında ama size itiraf ediyorum. Bunu az önce yaptığım makyajda ilk defa kullandım. Ama bayıldım. O kadar güzel bir rengi var ki böyle şu tarz böyle mürdüm bir makyajda acayip güzel oldu. Bu arada ruj NYX'in Lingerie serisinden 02 numaralı ruj. Favorilerimi alma sebebim aslında bu kadar bir kere sürdüğüm bir şeyi hemen favorilerime almıyorum asla ama bu seriden başka rujları sürdüğüm için ve serinin kalıcılığını ve güzelliğini bildiğim için aslında hemen aldım. Bunun sadece rengine bayıldım. Yani eğer böyle hafif soluk bir şey arıyorsanız sonbahar için özellikle buna bakabilirsiniz. Likit matı sevmeyen çok az insan var ve ben onlardan biriyim galiba ama sevenler zaten çok sevecektir ama benim gibi sevmiyorsanız ve birazcık mesafeliyseniz likit matlara yine de o mesafenizi kaldıracak bir ruj. Gerçekten likit matlara göre, diğer denediklerime göre çok çok daha önde buluyorum bunun likit matlarını. O yüzden sevdim. Bobbi Brown'dan bir tane bronzer favorim var. Normalde biliyorsunuz ben Nars'ın Laguna'sına bayılıyorum ve üzerine bronzer tanımıyorum diyebiliriz. Bir de Guerlain'ın terakotasını çok seviyorum. O da bir klasiktir. Ama Laguna bana biraz daha yaz gibi geliyor. Yani böyle hani o gerçek bir yaz bronzluğunu en net böyle ortaya koyabilen bronzer diyebilirim. Bronzer'a neden bu kadar anlam yüklediysem. <laughs> Neyse. Ama bu Bobbi Brown'un Stone Street bronzer'ı Nars'ınkinden birazcık daha soğuk tonlu bir şey. Biraz daha hatta pembe alt tonlu diyebiliriz. Ama yüzünüzü böyle daha kış aylarında daha beyazken çok çok daha doğal bir bronzluk. Yani aslında çok bronz gibi göstermiyor. Yüzünüzü güzel bir şekilde gölgelendiriyor diyebilirim. Bunu da bu ay çok sevdim ve her gün bunu kullandım Eylül boyunca. Çok da güzel böyle. Çünkü bazen Nars'ın Laguna'sı kullanırken atıyorum hep böyle bir kendim nedense daha kahve tonları kullanmak zorunda hissediyorum. Ama bundayken biraz daha pembeye, biraz daha mürdüme dönebiliyorum.
Yine çok anlam yükledim bronzerlara. Şu an göstereceğim favorimi bu ay kime gösterdiysem gidip koştu aldı. Çünkü çok uygun fiyatlı ve acayip tatlı bir şey. Şu The Body Shop'un el dezenfektanı Absinthe benimkisinin ismi, yeşil serisinden. Mükemmel kokuyor. Yani bir el dezenfektanı bu kadar güzel kokmamalı. Aşırı ferah kokuyor. Elinizi sonrasında böyle bazı dezenfektanlar çünkü böyle bir kıyır kıyır mı denir ona, ne denir, böyle bir garip yapıyor. Bu hiç öyle garip yapmıyor. Böyle yumuşacık yapıyor. Puf puf böyle. Sonrasında kreminizi falan sürebiliyorsunuz. Ben de böyle yanımda bir dezenfektan falan olunca mutlaka böyle masadaki herkese böyle öncesinde ikram ederim o dezenfektanı ya da el kremi aynı şekilde. Bu benim için bir gelenek. Muhtemelen sizin için de öyledir. Bunu kime koklattıysam, kimin eline sıktıysam herkes bayıldı ve sonrasında tekrar tekrar istediler. Bu böyle bizim milli dezenfektanımız gibi oldu şu anda. Bunu da mutlaka öneriyorum. Çantaya atmalık, hem grip mevsimi de geldi. O yüzden bu tarz bir dezenfektanı mutlaka çantanızdan eksik etmeyin. Yemeklerden önce, toplu taşımadan sonra falan mutlaka elinize döküp ellerinizi dezenfekte etmeyi unutmayın çocuklar. Geldik en sevdiğim kısım olan benim buna elle tutulamayan favoriler ismini verdiğim kısma. İki tane favorim var. Bir tanesi bir Instagram hesabı. Ben 17.000 civarıyken takip ediyorum. Yani 17.000'den itibaren takip etmeye başlamıştım galiba. Var Böyle Tipler isimli bir Instagram hesabı. Zaten sayfayı yöneten kişi reklamcıymış. Sonradan öğrendim ben birazcık konuyu araştırınca. Bu kadar net tespitler ve bu kadar komik bir hesap ben Instagram üzerine görmedim. Gerçekten inanılmaz. Mutlaka bakmanız lazım. Böyle bazen o kadar iyi tespitler oluyor ki gülemiyorum yani. O kadar komik ama gülemiyorum yani. Çok iyi çünkü. Mutlaka ve mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Şöyle yazacağım. Var Böyle Tipler. Son favorime de ya Twitter'da ya Facebook'ta ya da biri mi atmıştı, inanın hatırlamıyorum çünkü böyle birkaç ay geçti bunun üstünden. O birkaç aydır ben o filmleri izliyorum içinden. Bazılarını da çok çok daha önce izlemiştim ve çok sevdiğim filmlerdi. Antidepresan filmler listesi diye biri bir liste yapmış. Aşağıya linkini bırakacağım açıklama kutusuna. Muhteşem filmler var. Yani gerçekten kült filmler diyeceğimiz filmler de var. Hiç bilmiyorum belki diyeceğiniz filmler de var. Mutlaka ve mutlaka izleyin. İnsanı böyle çok güzel bir yaşam enerjisi veriyor diyelim ve çok da böyle çekimleri de kaliteli olan Hollywood filmleri değil aslında. O yüzden böyle birazcık kafa açıcı filmler. Çok beğendim. Mutlaka o listeye bir göz atın. Aşağıya linkini bırakacağım dediğim gibi. Eylül ayı favorilerimin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, aşağıda açıklama kutusunda her videonun altında size bir tane günün şarkısı bırakıyorum. Ona bakmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Öptüm sizi. Görüşürüz. Bye bye.
Peki bu malzemeleri niye seçtim? Şu yüzden seçtim. Bütün malzemelerin hepsi birbirinden faydalı. O yüzden ilk önce birazcık malzemelerin faydalarından bahsedeceğim size. Zaten smoothie'mizi yapması 5 dakika falan sürüyor. Ondan sonrasında da bayağı uzun süre tok tutuyor.